Şimdi bebeğim. Tamam. Seni seviyorum. Bunu biliyorsun, tamam mı? Lütfen çok fazla <laughs> canımı yakmasan diyorum. Ama bak ben bir şey yapmadım cidden yani. Seni seviyorum. Bak lütfen. Şöyle gel. Burada durdur. Sizce Ceren şu anda ne düşünüyor merak ediyor musunuz? Bir izleyelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. <laughs> Bugünkü videomuzda ben tekrardan bu videoyu çekmek zorunda kaldım. <laughs> Kraliçe Köle videosuyla tekrar karşınızdayım. Bayağıdır bir video atmıyorum. Sebebi ise kaydedicimde birkaç tane sıkıntı yaşıyordum. Bir de bir ara hasta da oldum falan. Çok düzensiz şekilde video attığımın farkındayım. Ama bugünden sonra daha düzenli bir şekilde video atmaya cidden gayret göstereceğim. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olarak bana en büyük desteği verebilirsiniz lütfen. Bu cidden lazım. Bir like atın, bir kanala abone olun. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Cidden. Hadi başlayalım o zaman. Evet, aşkım seni seviyorum. Bak bebeğim çok tatlı gözüküyorum. Kurabiye falan yiyorum böyle. Yani bana kıymayacaksın. La oğlum bu kimdir kurabiye diyor. 3 tane o 5 yıldızlı çeşmeden. Hayır, ben onu zar zor aldım. 8 tane zar zor aldım ya. Neden? Ciddi değilsin değil mi? Ciddi. Allah'ım arkadaşlar, geçen gün Carpenter açtım. Toplam 8 tane 5 yıldızlı bir çeşme çıkmıştı. Şu çeşmeden 7 tane var bende. <laughs> Her biri 8000 altın ediyor. Ya çok da ucuz. 3 tane satıyoruz. <laughs> Allah'ım. 1, 2, 3. Allah'ım ben neden sen bana bunu yaptın? Başka şeyler satsaydım. Deve vardı. Deveyi satsaydım bari ya. Of. Neyse devam. Söyle ikincisini. Seni seviyorum. Aşkım benim. Sen ne yapsan kızmayacağım. Böyle çıksam sen beni affeder misin? O altınlar da çark al. Kaç tane altın verdi bilmiyorum ki. <laughs> 40 tane. Çeviriyor muyum? <laughs> Bari onu söyle. <laughs> Çevirmiyorum peki. 40 tane alıyoruz. 10, 20, 30, 40. Ben boşu boşuna sattım. Boşu boşuna alıyorum yani. Al. Yaptım. Aslında 30 tane almam gereken yerde 40 tane kilitledin sen bana. Söyle.
Şuna baksana, mısır yiyor. Kötü şeyler çıkıyor ya. Sevmiyorum ben bu seriyi ya. Lulu neredesin? Lulu. Lulu. Şöyle Lulu'nun yanına gireyim de. Bir dakika, kameram döndü. Bir dakika, avatar. Lulu. Ceren bana bir dakika dursana ve dinlesene lan beni. Lulu, Ceren çok kötü şeyler yapıyor bana. Beni artık seviyor mu? <laughs> Neyse bakalım ne yazmış. Carpenter'dan morları aç ve 5 tane normal aç. Güzelim zaten bir şey kalmadı ki. O gün hepsini açtım. Bir dakika, ne? Güzelim ne olur bak bu karardan vazgeç. <laughs> Bir dakika. Lütfen bak bebeğim. Onları yeni açtık. Yeni sezon gelecek. Onları açsam. Ya bari bunu yapma. Artı 18 telif yiyorum ben senin yüzünden. Ama seni seviyorum. <laughs> Neyse. Hepsini mi açıyorum yoksa sadece morlar falan şey mi? 11 tane normal, 4 tane mor var. Deko masa lambası, deko duvar eğrelti oldu, deko tost makinesi, deko masa lambası, opilös çemberesi, deko yemek sandalyesi. Allah'ım bari yeni şeyler geldiğinde açsaydık. Lan bari bir şey ver. Morları geçtik. Kadın portresi. Deko gramofon. Deko masa. Sıradaki görev. Bir dakika buna. Sat lan onu da mı? Akşam tarafına. Akşam teşekkür ederim ama arkadaşlar lütfen birinci level hediyeleri kabul etmiyorum. Sat lan onu da. <laughs> Emredersin kraliçem. <laughs> Allah da oğlum daha yeni aldım ben bunu. Satamadım mı? Hah, sattım. <laughs> Seni seviyorum. Aha, mağazaya girdi, hadi buyur. Arkadaşlar buraya kadar like atmadıysanız lütfen atın. Efendim bebeğim. Hayır, ben sadece böyle durdum bir dakika. Böyle durmuştum, böyle Lulu'ya falan baktım, bir şey yapmadım. Bir saniye durur musun? Hemen karar vermeyelim. Çiçek elbisesi mi aldıracağım? Bak onu sevmedim ben. Ha ne? Ne alıyorum? Hangisini istedin?
İyi. Bir dakika. Bari tam tesvirli olsun. <laughs> Madem bunu alıyorum. Sen sıçtın. Olsun. Bunu yaptım yeter. <laughs> Lolo. Canım benim. <laughs> Alayım bari. En azından oğlum bir şey yapacaksan var ya böyle olsun bence. Satın al iki. Lan kaç? 2450 mi? Bir dakika. Ne demek kelebek tacı alıyorum? Bir dakika, ben onu sevmiyorum. Hayır. Olmaz. <laughs> Değiştir onu. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bir tanesini seçebiliyorsun. Her mağazadan bir tane. İstediğini seç. Her mağazadan bir tane.
7 hours later.
Kıyafeti alıyoruz. 2450 elmas değerinde. Bu saçma sapan şeyi aldım az önce cidden. Kelebek tacını aldım ama takmayayım. Böyle kalsın. <laughs> Aldım işte. Mutlu musun? <laughs> Tamam. Lolo. Ben Ceren'i bu dünyadaki herkesten çok seviyorum. De bunu sana neden söylüyorum ki? Ne anlamı var? <laughs> Allah'ım. İşe yaramadı. O kadar şey yaptı, bir şey yaramadı. 1450 elmas değerindeki kelebek taşını da satın aldım. <laughs>
Why are you crying?
Arkadaşlar cidden like atın lütfen. Şu an kıvranıyorum acıdan. Son görevi ver yeter çıkın. Hadi. <laughs> Ama nasıl görüyorsun? 2 saattir bunu yapıyordum hiçbir şey. Bir dakika, nereye gitti bu kız? <laughs> Ben naneyi yedim vallahi. Merhaba dostlar. Ben Hüseyin Hideaway. Selam. Koçum ne haber? Koçum. Senin sevgilin sana şeyler yaptırmıyor değil mi? Benimki içimden geçiyor. <laughs> Sen kimsin? Vampir. Vampir. Selam. Eş. Sen de celiş değil. <laughs> Hadi son görevi ver yeter.
<laughs> Beni dövüyor Ceren. Ceren'i işaret edeyim dur. <laughs> Kafama baksana oğlum, zaten yeterince belli değil mi? Tipime baksana. İçten ölmüş çocuk. <laughs> İnanılmaz indigo. Tamam, hemen alıp videoyu sonlandırayım. Hiç itiraz etmeyeceğim çünkü zaten yediğim bokun farkındayım. 18.000 altın değerinde indirmez indigo aldım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız. Hayır, like atmayın. Atın atın. Atmayın. Abone olun ama. Atın like, atın atın atın. Bitti. Hayır hayır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.